Merhabalar, ben Doktor Seçil Günay Avcı. Gebe kalmak isteyenler hangi tarzda, hangi türde kayganlaştırıcı kullanmalıdır? Gebe kalmak isteyenlerin kullanması önerilen kayganlaştırıcılarda hidroksietil selüloz bazı olması gerekmektedir. Gebe kalmak istiyorsanız cinsel sıklığınızı artırmanızda fayda var. Artan cinsel sıklık kadınlarda bazen vajinal tahrişe sebep olabiliyor. Çünkü genel olarak biliyorsunuz ki biz hem genital hijyen açısından hem de ilişki öncesi duş alma alışkanlığı açısından biraz daha geriden geliyoruz. O yüzden mümkün olduğunca genital hijyeninizi ve ilişki öncesi kadın erkek duş alarak ilişkiye girmeye çalışın ama nem sağlamayı ihmal etmeyin. Gebe kalmak için sık ilişkiye girenler, haftada 3-4 daha fazla ilişkiye girenler kayganlaştırıcı olarak hidroksietil selüloz bazlı kayganlaştırıcıları tercih etmeli. Türkiye'de kayganlaştırıcı seçeneğimizin az olduğunun farkındayım. Biz talep edelim gelsin.